Malum Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in peş peşe son derece sert eleştirileri vardı. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan, yani artık devletin en üst düzeyinden her an kendisine davetimiz olabilir. Yani biz eskiden ailecek görüşüyorduk, böyle bir düşmanlık mı olur deyip de böyle çok açık bir çek verdikten sonra Esad'dan sürekli aynı cevap geliyordu. Önce ordu çekilsin, ne yapacağım ben Erdoğan'la konuşacağım, çay içeceğim, ayrılacak mıyım, dağılacak mıyım falan gibi konuşmalar vardı. Fakat pazar günü meclis açılışında yapmış olduğu konuşmada çok büyük bir bölümünü Türkiye'ye ayırdı ve bu sefer şunu söyledi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çekilmesi ön koşulum değil. Bu böyle söylenen, yapılan açıklamalar doğruyu yansıtmamaktadır. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e gönderme yapıyor. Çünkü eğer diyorsa Esad TSK çekilmeden ben görüşmem, o zaman ben bölgede barışı, huzuru istemiyorum diyorum diye anlıyoruz biz demişti. İşte buna isim vermeden bir yandan Türkiye'ye bir yandan Yaşar Güler'e, Ankara'ya verilen bir cevap. Yani TSK artık ön koşulu değil Esad'ın da. Ankara nasıl okuyor bir bakalım. Sonra Sayın Elçimize devam edelim.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Türkiye ile ön koşulsuz masaya oturmaya yeşil ışık yakmış, üst düzey müzakerelere başlamak için Türkiye'nin Suriye topraklarındaki askerlerini çekmesinin zorunluluk olmadığını ifade etmişti. Bu kritik açıklamanın ardından dikkatler bir kez daha iki ülke arasındaki normalleşme adımlarına çevrildi. Suriye'de başlayan iç savaşın ardından kopan ilişkiler yumuşama dönemine girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 Haziran'da diplomatik ilişkilerin kurulmaması için hiçbir sebep yok demiş, 7 Temmuz'da ise Suriye lideri Esad'la olası bir görüşme için her an davette bulunabileceklerini söylemişti.
Düzenlemesiyle birlikte on yıllardır konuşulan işte bu özlemi de hayata geçiriyor.
Suriye Devlet Başkanı Esad'ın açıklamasının ardından son gelişmeleri değerlendiren Dışişleri Bakanlığı kaynakları Türkiye'nin kırmızı çizgilerini bir kez daha hatırlattı. Türkiye'nin toprak bütünlüğüne vurgu yapılırken bölgenin terör örgütlerinden temizlenmesi, 2254 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları çerçevesinde ulusal uzlaşının sağlanması ve Türkiye'de bulunan Suriyeliler için onurlu geri dönüşlerin yolunun açılması gerektiği belirtildi. Son olarak Suriye'deki insani yardımların da kesintisiz şekilde sürmesi isteniyor. Dışişleri Bakanlığı kaynakları söz konusu koşulların sağlanmasına yönelik olumlu yaklaşımın hayata geçirilmesi durumunda Suriye'nin esenliğine, komşu ülkelerin güvenliğine ve bölgesel istikrara katkı sağlayabilecek adımların önü açılacaktır ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de geçtiğimiz günlerde Türkiye ile Suriye arasında gerekli şartların sağlanması halinde bakanlık düzeyinde görüşmeler yapılabileceğine dikkat çekmişti. Güler, Suriye'den çekilme koordinasyonu yalnızca Suriye'de yeni anayasa kabul edildikten, seçimler yapıldıktan, sınırlar güvenlik altına alındıktan sonra görüşülebilir ifadelerini kullanmıştı.